Merhaba. Hep politika, savaş, virüs, ekonomik sorunlar, ölümler konuşmaktan, dinlemekten bıktık. Bu sefer bir doğumu konuşalım istedim. Hem ne doğum, 125 trilyon dolarlık dünya hisse senedi piyasalarının içinde en büyüğünün doğumu. En büyüğü çünkü 28 trilyon dolarlık piyasa değeriyle dünyanın %22'si orada dönüyor. New York Hisse Senedi Borsası. Geçen hafta 205. doğum gününü kutladı. İçinde işlem gören şirketlerin piyasa değerleri bazında bakıldığında ondan büyüğü yok. İkinci sırada 24,5 trilyon dolarla Nasdaq, uzak ara üçüncülükte de 8 trilyon dolarla Şanghay borsası var. New York borsasına, artık ona kısaca NYSE diyeceğim, 2400'ün üzerinde şirket kote. 700 kadarı yabancı. O 28 trilyon doların 7'si yabancı şirketlerin. Müthiş likit bir yer orası. Günlük ortalama işlem hacmi 123 milyar dolar. Sadece hisse senetleri değil, tahviller, borsa yatırım fonları ve opsiyonlar işlem görüyor. 2013'te aralarında eski Londra International Petroleum Exchange, IPE, Londra Vadeli İşlemler Borsası yani LIFFE, sonra New York Board of Trade, NYBOT, Chicago Hisse Senedi Borsası, Winnipeg Emtia Borsası gibi dünyanın en önemli borsaları, bir de karbon gibi emisyon ürünlerinin işlem gördüğü iklim borsası, birkaç takas merkezi ve veri şirketlerini bünyesinde bulunduran ve ICE diye anılan Intercontinental Exchange'e satıldı. ICE bir Fortune 500 şirketi. Halka açık ve kendi sahibi olduğu NYSE'de işlem görüyor. 75 milyar dolar piyasa değeri var. Yılda 7 milyar ciro yapıp 4 milyar dolar da kar ediyor. 2000'de kurulup 2005'te 8 dolardan halka açılmıştı. Fiyatı o günden beri yükseliyor. Bugün 135-140 dolarlara yaklaşıyor. Evet, NYSE 205 yıl önce yani 1817'nin Mart'ında şirketleşti ama aslında 1792'de Amerika'nın kuruluşundan hemen 16 yıl sonra faaliyete geçti. Yani aslında 230 yaşında <laughs> diyebiliriz. O gün 24 adet broker Wall Street'teki bir çınar ağacının altında toplanıp o ünlü Buttonwood yani çınar ağacı anlaşmasını imzaladılar. Ve her türlü abidik gubidiğin yapıldığı o ayaklı borsaya bir düzen getirdiler. O anlaşma şimdiki borsa binasının 7. katında böyle ısı ve nem kontrollü cam kasa içerisinde sergileniyor.
1792 Amerikan finans tarihinin ilk büyük krizinin patlak patlak verdiği yıl. Kredili alımlar herkesi batırmıştı o zaman. Zamanın Hazine Bakanı Hamilton bankaları kurtarmak zorunda kaldı. O zamanlar orada hisselerden ziyade devlet tahvilleri işlem görüyordu. İlk işlem gören hisselerden biri de Hamilton'ın kurduğu New York Bankası hisseleri oldu. Aslında 1941 yılına dek işlem hacminin neredeyse tamamı tahviller oluşturuyordu. Hatta Rus Çarı 2. Nikolas 1904 yılında 1000 milyon dolarlık bir tahvil ihraç etmişti NYSE'de. Sonra da şükranlarını ifade etmek için de borsaya Fabergé'nin ta bugüne kadar yaptığı en büyük eser olan 3 metre boyundaki bir küpü hediye etti. O küp de şimdiki yönetim kurulu salonunda duruyor. O 24 broker bir yıl sonra işlemlerini yapmak için ağacın bulunduğu kavşakta Tontin kahvehanesini inşa ettiler. Tontin ismi 1653 yılında Napolili banker Lorenzo de Tonti'nin keşfettiği ve birçok kişinin ödediği aidatlarla böyle periyodik ödemeler yapan bir tür yatırım enstrümanından geliyor. Kahvehane de o şekilde finanse edilmiş. Ama ne kahvehane! Orada hisselerden limana gelen gemilerin kargolarına kadar birçok şey işlem görürken kumara, köle ticaretine ve her türlü iş anlaşmasına da ev sahipliği yapmış. Ne ilginçtir ki Londra borsası da 1600'lü yılların sonunda bir kahvehanede faaliyete geçmişti. Oranın ismi de Jonathan Kahvehanesi'ydi Londra'da. NYSE oraya da sığmaz olunca şimdiki binasına ta 1865 yılında taşındı. Binada 1878 yılına dek bir telefon dahi yoktu. Kotasyonlar brokerlerin bürolarına ismine geyik denilen koşucular tarafından <laughs> ulaştırılıyordu. Ama orası hep bir erkek memleketi oldu. Ancak 1940'larda değişti bu. Erkekler askere gittiklerinden işe sekreter ve geyik olarak 50 tane kadın <laughs> alındı. Onlara borsa kızları denirdi. İlk borsa üyeliği satın alan kadın ta 1967 yılında Muriel Siebert oldu. Şimdi 7. katta bir odada da onun eşyaları sergileniyor. <laughs> Neler gördü neler o borsa. Birinci Dünya Savaşı patlayınca 1914'te tam 4 ay kapalı kaldı. 1920'de kapısının önünde bomba patladı. Aralarında brokerlerin de olduğu 46 kişi öldü. Bu o güne kadar Amerikan topraklarında gerçekleşmiş en büyük terör saldırısıydı. Yapanlar hala bulunamadı. Polis bir ara zamanın ünlü tenisçisi Edwin Fischer'dan şüphelendi. Çünkü Edwin olay öncesi dostlarına o gün Wall Street'e gitmemeleri için uyaran notlar <laughs> göndermişti. Daha sonra Edwin'in bunu devamlı yaptığı ve sonunda da akıl hastanesine düştü ve zararsız bir deli olduğu ortaya çıktı.
1929 buhranını anlatmaya gerek yok, hepimiz biliyoruz. Daha sonra 1938'de sabah açıldıktan 5 dakika sonra borsa kapatıldı. Çünkü eski borsa başkanının hem iflas ettiği hem de yasa dışı işlemler yaptığı ortaya çıktı. 55'te de Harvard profesörü bildiğimiz o John Kenneth Galbraith borsa çok çıktı deyince fiyatlar göçtü. <laughs> Galbraith sonra kayak yaparken ayağını kırınca yatırımcılardan ah dualarımız kabul gördü diye mektuplar <laughs> aldı. Sonra da NYSE 11 Eylül 2001 saldırısında 4 gün kapandı. 2012'de de New York'u sel bastı, yine 2 gün kapandı. Elektronik işlemlerin başlamasıyla bugün dünyada hemen hemen hiç işlemlerin elle yapıldığı borsa salonu kalmadı ama NYSE'de hala var. Hem elektronik hem salon işlemleri yapılıyor. Bugün salonda olanlar piyasa yapıcılar. 2000 yılında salonda neredeyse 5000 işlemci vardı. Bugünse bu sayı 500 kadar. NYSE hala o 1865'te taşındığı binada. Bina artık bir ulusal tarihi sembol olarak tescillendi. Yani değiştirilemez artık. 3000 metrekare ve tüm bir bloğu kaplıyor. Wall Street'e bakan fasadındaki böyle iki katlı podyumun üzerinde 6 adet eski Yunan tarzı mermer sütun yükseliyor, ihtişamlı. Zaten NYSE'nin logosu da bu kolonları simgeliyor. Kolonların üstündeki o üçgen alınlıkta ticareti, sanayiyi, tarımı, ilmi ve doğruluğu simgeleyen 11 adet figür var. Eskiden içeriği ziyaret edebiliyorduk ama 11 Eylül'den sonra yasaklandı. Şimdi kolonların önüne o eski çınar ağacını simgeleyen yeni bir ama böyle kelfodul bir çınar ekilmiş. Fasadın baktığı Wall Street'in ismi 1640'ta Manhattan'a gelen Hollandalılar tarafından İngilizleri, korsanları, Kızılderilileri ve domuzları dışarıda tutmak için yapılan tahta duvardan geliyor. Çakırkeyif Wall Street barlarında hep duvarın herkesi dışarıda tutmakta başarılı oldu ama Wall Street'e hala domuzların <laughs> girip çıkmaya devam ettiği konuşulur. <laughs> Wall Street'i dünyada bilmeyen yok. Sadece New York'un değil, dünyada finansın kalbi. The Wolf of Wall Street filmini hatırlıyorsunuz. Dünya rekoru kırmıştı. İzleyici sayısında değil, küfür sayısında. 3 saatlik filmde 569 kez küfredildi. <laughs> Yani ben bir IKEA sandalyesini 6 saatte yapabiliyorum. O kadar küfredemiyorum o sürede. 4 yıl önce de filmin yapımcısı Red Granite Pictures 1 milyar dolarlık Malezya o 1 MDB yolsuzluk skandalına bulaştığı için Amerikan hükümetine 60 milyon dolar ceza ödemeyi kabul etti. Fondaki paralar New York ve Kaliforniya'daki malikanelere, 35 milyon dolarlık bir jete, 260 milyon dolarlık bir yata, Van Gogh ve Monet tabloları ve şirketin yapımcısı olduğu filmlere yönlendirilmişti.
Zaten Red Granite Pictures'ın kurucu ortağı Malezya Başbakanı Necip Razak'ın da üvey oğluydu. Wall Street böyle bir yer işte. Ayılarla boğaların volta attığı bir yer. Ayılarla boğalar Wall Street'e Kaliforniya'daki İspanyol şövalyeler, Caballeroslar yüzünden girmiş. İkisini dövüştürürlermiş ayıyla boğayı. Ayılar yukarıdan aşağı vurduğu için ayı piyasası, boğa da aşağıdan yukarı süstüğü için boğa piyasası olmuş piyasaların ismi. Şimdi Wall Street'in meşhur bir boğası var. İtalyan gerilla sanatçısı heykeltıraş Arturo Di Modica yaptığı 3 tonluk bronz boğa heykelini bir gece getirip borsanın önüne <laughs> koyuvermiş. Sonra tabii belediye alıp onu biraz ilerideki parka koyuyor. Artık bir turizm atraksiyonu. Gelen geçen batıl inançlarla boğanın burnunu, boynuzlarını ve yumurtalıklarını sıvazlıyor. Onun için heykelin oraları pırıl pırıl parlıyor. Vandallıktan da nasibini almış tabii. 2008 krizinde Lehman batınca o yumurtalıklar maviye boyanmıştı. <laughs> Bir de korkusuz kız heykeli var orada. 5 yıl önce üst düzey kadrolarında yüksek oranda kadın bulunan ve cinsiyet çeşitliliğine sahip şirketlerden oluşan bir endeks fonunun reklamını yapmak amacıyla Dünya Kadınlar Günü'nden bir gün önce boğanın önüne konduruluvermişti. O da borsanın önüne getirildi daha sonra. İkisi de artık hem borsanın hem de Wall Street'in sembolleri haline geldiler. Wall Street orası. Size her şeyi satar. Bakın genç broker Chucky 100 dolara satın aldığı eşeğe devralmaya gittiğinde sahibi eşeğin öldüğünü söyler ona. Chucky parasını geri ister, alamaz. O zaman bana ölü eşeği ver der. Ölü eşeği ne yapacaksın diye sorulduğunda çekilişle piyango yapacağım der. E peki ölü eşeğin nasıl piyangosunu yaparsın? Ölü olduğunu söylemeyeceğim der o zaman. 2 dolara 500 tane bilet satıp 898 dolar kar eder. E kimse şikayet etmedi mi diye sorulur. Bir tek kazanan etti der. Ona da 2 dolarını geri verdim. Şimdi Wall Street'in en hızlı brokeri oldum der. <laughs> Böyle bir yer. Sonra Chucky zenginleşince Amerika'ya göçmen olarak gelip senatörler, doktorlar, brokerler çıkaran o gururlu ailesiyle birlikte bir aile soy ağacı kitabı çıkarmaya karar verir. Karar verir ama bir sorun vardır. George amca adam öldürmüş, elektrikli sandalyeye gitmiş. <laughs> Chucky onu da halleder. Kitabın o sayfası şöyle yazar. Saygıdeğer George amca, önemli bir hükümet kurumunda uygulamalı elektronik kürsüsünde oturdu. Koltuğuna çok bağlıydı ve ölümü bir şok halinde geldi. <laughs> Wall Street işte.
Ama herhalde o Wall Street açgözlülüğünü en iyi şu hikaye anlatıyor. Filmin sonunda Chucky Lamborghini'sini borsanın önüne park eder. Arkasına dikkat etmeden kapıyı açınca arkadan gelen kamyon arabanın kapısını uçuruverir. Polis gelip iyi olup olmadığını sorduğunda gitti Lamborghini'min kapısı diye ağlaşır. Yuh açgözlü herif der polis memuru. Kolun kopmuş, kanlar içerisindesin, sen arabanı düşünüyorsun. Chucky koluna bakar. Aman tanrım, Rolex'im de gitmiş der. Gelecek Perşembe'ye görüşmek üzere.